iki bin on beş yılında kurulduk merkezimiz. Ee, hem karaciğer hem böbrek nakli e, ruhsatlandırmamız oldu. O süreçten beri e, hasta havuzumuzu ge-, genişlettik. E, iki bin on beş yılından, e, iki bin yirmi üç Aralık ayına kadar, e, toplamda kırk iki karaciğer nakli, e, yüz yedi böbrek nakli gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç yılı biraz, e, değişken seyretti. E, ilk aylarda hızlı bir başlangıç oldu. Yalnız sonrasında bir beş altı aylık süreçte bir bölgede, e, Akdeniz bölgesinde bir bağış konusunda, e, yaprak kımpıl-, kıpırdamadı. E, Kasım ayında, e, üç dokuz Kasım organ nakli haftasından sonraki etkinliklerden sonra bir hareketlilik gördük. Ve, e, üç hafta öncesinde, e, son beş günlük bir süreçte, e, on adet karaciğer, üç, on adet nakil gerçekleştirdik. Bunlardan üç tanesi karaciğer nakli, yedi tanesi böbrek nakli olmak üzere. Ee, tabii koordinatörlerimiz, e, bağış konusunda çok fedakarlar. Hastalarla görüşmeleri oluyor ve hastaların bağışladıkları organlara göre kalp, akciğer, kornea, karaciğer, böbrekler, e, bize sunuluyor. Yani biz karaciğer ve böbrek nakli yaptığımız için karaciğer ve böbrek, e, sunuluyor ilk planda. E, bizim hastalarımız varsa kabul ediyoruz. Ama tabii, e, bağışçımızın kalp ve akciğeri de varsa, e, diğer nakil merkezlerinden onlarla beraber çıkarımı gerçekleştiriyoruz. E, sonuçta, e, bir bağış bir hayat, e, sloganımız var. E, her bağışlanan bir organ, e, bir hastanın şifasına vesile oluyor. Hani bu kalp olur, e, akciğer olur, e, karaciğer olur, her iki böbrek olur, kornea olur. E, sonuçta, e, bu organları bekleyen, e, yüzlerce, binlerce, e, hastamız mevcut. E, son dönem karaciğer yetmezliği ve son dönem böbrek yetmezliğine giren hastalarımızın, e, için organ bağışı çok elzem. Çünkü hastalarımız listede beklerken, e, bağış beklerken kaybediliyor. Halbuki organ nakli, e, sayılarımız artsa, e, bu hastalarımız daha uzun süre yaşamlarına devam edecekler.
E, organ e, bağış sayılarımız e, ülkemizde bayağı bir düşük. Yani beyin ölümü gerçekleşen hastalarımızın yaklaşık yüzde yirmisi e, organ e, bağışına dönüşebiliyor. E, bu bilinci arttırabilirsek, yani yüzde yirmisini değil de yüzde kırklara, yüzde ellilere çıkartabilirsek iki kat, üç kat daha hastaya, daha fazla hastaya e, şifa olabiliriz. E, bu konuda halkımızı biraz daha bilinçlen-, bilinçlendirmek e, faydalı olacaktır.
Üniversitenin o üniversitenin o yönü çok güçlü. Yani o e, Özkan çiftinin tanınırlığı, medya.
Yaklaşık on karaciğer, bir kalp, bir akciğer, on sekiz kornea, yirmi de böbrek Türkiye organ sistemine verdik. Ya zaten en acı olan o yani. Onların en acı, acılı olduğu zamanda yarım saat kırk beş dakika veya bir saat içinde bu görüşmeyi yapmak gerekiyor. Beyin ölümü gerçekleşmiş kişi çünkü zaman içinde ventilatöre bağlı ve inotrop desteği altında yoğun bakım ünitesinde yatıyor. Onlar için üzücü ama organ bekleyen insanlar için sevindirici bir haber oluyor. Organ bağışı olduğu zaman insanları bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Eski yıllarda daha önceden bir karaciğer kadavra bekleme listesine bir amca kaydetmiştik. Bu amcanın oğlu daha önce Bucak'ta trafik kazası geçiriyor. Beyin ölümü gerçekleşiyor ama anne baba o zaman organ bağışı yapmıyor. Daha sonra kendine organ ihtiyaç olduğu zaman aileden veren olmayınca mecbur kadaverik organ bekleme listesini bizim listedeydi. O zaman zaten reanimasyon yoğun bakımda yatıyordu. MELD skoru çok yükselmişti karaciğer. Hani o gün sabaha kadar organ çıkmazsa yoğun bakım uzmanları hani bu hasta kaybedeceğiz demişti. O gece bir karaciğer bulundu. Kadaverik bir organ bağışçısından. Öyle nakil oldu. Hala gelir giderler ama o pişmanlığını yaşıyorlar. Hani keşke biz de oğlumun organlarını bağışlasaydık da başkalarına şifa olsaydık diye o pişmanlığı yaşıyorlar.